Böyle bir başıma bırakma beni. Zaten yaralıyım, vurmayın beni. Zaten yaralıyım, vurmayın beni.
O ki satılmıyor.
Boynu bükük bir gün çiçek misali,
Manzarayı da göster kardeş.
dalından koparıp aldılar beni. Bu yerden koparıp aldılar beni.
Bura genç, bura 17 yaşında.
Aman havar havar komşular havar. Yiğidim vurulmuş aslanım havar. Yiğidim vurulmuş aslanım havar.
Can, can, can.
Yüce dağ başında kar ben olaydım.
Bugün peşin satmış, karışma. Dur bu adam söylesin.
Yarın yollarına kurban olaydım. Yarın yollarına kurban olaydım.
Ay ben sigara ya.
Aman havar havar komşular havar.
Ha!
Yiğidim vurulmuş komşular havar.
O da beni bir yanda pırteşene.
Garibim vurulmuş komşular havar.
Ali Özbek can, can, can.
Sen efendi
O bugün veresiye satmış. Bayrama bir şey yok. Ne var 3-5 gün.
Hele dayım, hele dayım söylersin vallahi akan sular dur.
ben kapında
Abi ne dumu tabi amize çarpı Amerika kat tucaran kası salete. Aha, ha devam et takviye takviye Mehmet dayı.
kulim. Ah koy desinler.
Vallahi çok felaket söylüyor. Ali var iş yapar var.
Bu da bunun kuludur, kuludur.
Can, can, can.
Ah yanim, yanim kül olim. Yeter mi abi?
Görürsen.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ettim amca.